Merhabalar arkadaşlar. Cebirsel ifadelerle alakalı güzel bir soruyla daha devam ediyoruz. Kış geldiği için oturma odasına sobayı kurmak isteyen Kenan Bey, duvarın kirlenmemesi için sobayı 4 desimetre uzağa koymak istiyor diyor. 4 desimetre uzağa koyacakmış. Bu odadaki koltuğun sol tarafındaki sobaya ve sağ tarafındaki duvara olan uzaklığı eşit ve 6 desimetredir demiş. Soba ve koltuğun genişlikleri yukarıda verildiğine göre dikdörtgen şeklindeki bu odanın uzun kenarını desimetre cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Şimdi öncelikle bize verilenleri bir yerleştirelim. Neydi? Sobanın duvara olan uzaklığı 4 desimetreydi. Yani şurası 4 desimetreymiş. Daha sonra koltuğun sağı ve solu, sağda duvara olan uzaklığı yani şurası 6. Burada da sobaya olan uzaklığı 6 desimetre olarak verilmiş. Daha sonra bize ne vermiş bir de? Sobanın uzunluğunu ve koltuğun uzunluğunu vermiş. Benden neyi istiyor? Uzun kenarı istiyor. Yani tamamen bunların hepsinin toplamını istiyor. Ben bunları toplarsam öncelikle x karelerden başlıyorum. 8x kare, 17x kare daha ne yaptı? 25x kare yaptı. Eksi 9x, eksi 31x, eksi 40x yaptı. Daha sonra 6, 6, 12, 4 daha artı 16 olarak bulmuş olurum uzun kenarı. Şıklarıma bakıyorum. Bununla alakalı hiçbir bilgi yok. Demek ki ne yapılmış bu? Çarpanlarına ayrılmış, özdeşliklerden yararlanılarak. O zaman ben bunu nasıl ayırırım? 25x kareyi nasıl elde ederim? 5x ile 5x'in çarpımından elde ederim. Ben 16'yı nasıl elde ederim? 4 ile 4'ün çarpımından elde ederim. Fakat şurası eksi olduğu için buraları da eksi olmak zorunda. Çünkü çapraz olarak çarpılıp toplandığı zaman neyi vermesi lazımdı? Eksi 40x'i vermesi lazımdı ve bu da sağladı. Eksi 20x, eksi 20x, eksi 40x'i sağlar. Dolayısıyla ben bunu nasıl yazarım? Bu nedir? 5 eksi 4 çarpı, pardon, 5x eksi 4 çarpı, x unutmayalım. Şuradan 5x eksi 4 çarpı 5x eksi 4'tür. O da 5x eksi 4'ün karesidir aynı zamanda. Bakıyorum şıklarıma. Benden hangisi verilmiş? Hangisi? 5x eksi 4 çarpı 5x eksi 4 cinsinden verilmiş. Yani şunu cevap olarak alacağım. O da D seçeneğinde mevcuttur. Başka bir soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.